Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Angry Birds 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator atacağım demiştim ama bu olmadı. Program ayarlarında biraz sıkıntı çıktı. Şimdi atacağım ama program dediğim gibi program ayarlarında bir sıkıntı çıktı. Neden bilmiyorum. Ama en kısa zamanda düzelteceğim size. Evet, oyunumuzu oynayalım. Tıklayalım. Altın ördek. Altın ördek kartımız geldi. Evet. Şimdi 11. seviyeye ayak bastık. Ben diğer seviyeleri oynadım. Oyun güzel mi diye. Devam edelim. Evet, açılıyor şu an. Evet, kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Yapıların oluşmasını bekliyoruz. Evet, bir bombacık var, bombacık var size. Onlar da çıkıyor. Ördekler yağıyor şu an. Arkadaşlar. Kötü yağıyor. Şu an sizlerle. Ekstra bir tane daha kart kazandık. Bir diğer bölümümüzde eğer beğenilirse yeniden çekeceğim. İyi günler.